Yargıtay kararlarına göre hakimin yoksulluk nafakasını nafaka isteyen tarafın rızasına aykırı şekilde süreyle sınırlaması kanuna aykırıdır. Biz Yargıtay uygulamasında benimsenen bu görüşe katılmıyoruz. Nafakanın süresi konusunda mahkemelerin takdir hakkı olmadığını söylemek, boşanarak ortak hayatlarını bitirmiş kişileri ömür boyu nafaka ile birbirlerine bağımlı kılmak anlamına gelir. Yasanın metninde kesin bir emir yoktur, isteyebilir ifadesi geçiyor. Yargıtay'ın bu hatalı uygulaması nedeniyle toplumda süresiz nafaka olur mu şeklinde bir tartışma başlamıştır. Bununla birlikte boşanmadan sonra yoksulluğa düşen tarafın yoksul kalmasının sorumlusu nafaka ödeyen eş değil devletin kendisidir. Yoksullukla mücadele edecek olan devlettir. Bir eşin yoksulluğunun sorumluluğunu bir diğer eşe yüklemek büyük haksızlıktır. Üstelik bu şekilde bir yol izlenerek kişilik hakları da ihlal ediliyor.